Size son dönemde oldukça popüler hale gelen bir kavramdan bahsedeceğim. Mindful Eating, yani bilinçli yeme. Bu yaklaşım yediğiniz yemekle hem fiziksel hem de duygusal bir bağ kurmanızı sağlıyor. Üstelik sadece ne yediğiniz değil, nasıl yediğiniz de değiştiriyor. Peki mindful eating nedir? Basitçe bilinçli yeme, yani yemek yerken tamamen o ana odaklanmaktır. Duygusal yeme alışkanlıklarını bir kenara bırakıp bedeninizin verdiği açlık ve tokluk sinyallerine kulak vermenizi sağlar. Amaç yemeği sadece bir fiziksel ihtiyaç olarak görmekten ziyade bir deneyim haline getirmektir. Mindful Eating'in temel prensipleri ilk olarak dikkat dağıtan şeyleri ortadan kaldırmakla başlar. Telefon, televizyon ya da işten uzaklaşarak sadece yemeğinize odaklanın. Yemek yemek çok yönlü bir duygusal deneyimdir. Bu yüzden görmeye, koklamaya ve tatmaya zaman ayırın. Bir diğeri yavaşlayın. Yemeği çiğnerken acele etmeyin. Her lokmanın tadını çıkarın. Bunu yaparken hem doyduğunuzu fark edersiniz hem de sindiriminiz kolaylaşır. Açlık ve duyguları ayırt edin. Gerçekten aç mısınız yoksa stresli ya da sıkılmış olduğunuz için mi yemek istiyorsunuz? Bu farkındalık gereksiz yemenin önüne geçer. Minnettarlıkla yiyin. Yemeğin nereden geldiğini, kimlerin emeğiyle hazırlandığını düşünmek yiyeceğe olan bağınızı güçlendirebilir. Peki mindful eating'in faydaları neler olacak diye soracak olursanız size ilk olarak kilo yönetiminden bahsetmek isterim. Yani açlık ve tokluk sinyallerini daha iyi tanıdığınız için aşırı yemenin önüne geçebilirsiniz. Bir diğeri bağırsak sağlığı. Yani yavaş yemek sindirim sisteminizi destekliyor. Duygusal yemeği azaltır. Stresli olduğunuzda yemek yemeyi değil, duygularınızı yönetmeyi öğrenirsiniz. Yemekten daha fazla keyif alırsınız. Yavaş ve bilinçli bir şekilde yemek yediğinizde tatları daha çok hisseder ve deneyimden daha fazla keyif alırsınız. Son olarak bilinçli yeme bir diyet değil, bir yaşam tarzıdır. Bugün bu farkındalığı yaşamınıza katmaya başlayabilirsiniz. Yemeğinizi bir dahaki sefere yerken şu soruyu sorun. Gerçekten aç mıyım yoksa sadece bir alışkanlığımı takip ediyorum? Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu konuyla ilgili daha fazla içerik görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Unutmayın, yemek yemek sadece bedeni değil, ruhu da doyurur. Sağlıkla kalın.